Evet.
Biri mi var orada?
Evet.
Evinde birisi mi var bu saatte?
Evet.
Yine o kötü kahkaha atan adam mı?
Hayır anne.
Annen orada mı?
Hı hı.
Ne içiyorsun?
Kefir içiyorum. Yeni uyandım. Çok uykuluydum.
Annen yapıyor orada bir şeyleri topluyor. Sen oturup yayın mı yapıyorsun?
Hı hı.
Annenin adı neydi?
Gülay.
Gülay Hanım.
Anne.
Efendim.
Hani var ya şu komik çocuk, o sesleniyor.
Efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler.
Çok iyiyim. Bir selam vereyim dedim size. Öz annen değil mi Begüm?
Sağ olun.
Öz annen.
Öz annem, üvey annem yok ki onu. <laughs> Allah Allah.
Ne bileyim öz annem mi üvey annem mi? Vaftiz, vaftiz annem, vaftiz babam vardı senin.
Öz öz. Ne?
Nereden çıkarttın lan özelliği ve anneyi şimdi? Anne bir tanedir.
Hayır, geçen gün yayında vaftiz babam var demişti o yüzden.
Galericimiz teşekkür ederim. Vaftiz mi?
Begüm neler yapıyorsun? Seni insanlar özledi.
Neler yapıyorum biliyor musun? Artık kendime geliyorum ve hayat çok keyifli olduğunu görüyorum.
Na, nasıl yapıyorsun hayatı? Nasıl keyifli hale getiriyorsun?
Bilmiyorum, bir anda iyi, kafam çok iyi hale geldi. Bilmiyorum, hiçbir şey kafaya takmıyorum. Aşırı şen şakran. Modum çok iyi. Bilemiyorum neden. İşte klip çıkacak, ikinci şarkı, ona hazırlanıyorum. Pazar günü klipteyiz. Klipte Cemal Bedir oynuyor. Onur'a teklif sunduk ama Onur yüz elli bin dolar istedi arkadaşlar.
Kim oynuyor?
Cemal Bedir.
O kim?
Pazarcı.
He tamam başka.
Neyse. Pazarcı bir oynuyor. Ben de çok mutluyum yani. Kasa falan taşıyacak.
E, tamam evet başka.
Neyse. Ha? İşte sana teklif götürdük. Sen yüz elli bin dolar istemişsin. Seni oynatamadık.
Arkadaşlar yalan söylüyor ve durduk yerde kendi kendine konuyu açtı. Ben hiçbir şey söylemeden görüyorsunuz değil mi? Ağzımı bile açmadım yani.
Ya ne var?
Arkadaşlar şu torbacının numarasını iste yazanlar sessiz alınız. Lütfen sessiz alın ne olur. Öyle bir şey yok. Torbacısının numarasını isteyenler sessiz alsın lütfen. Begüm sen bugün şov mu yaptın?
Ne şovu?
Begüm şov yaptı bugün diyor herkes.
Dans ettim, spor yaptım ama ona şov diyorsanız evet şov yapmışımdır.
Ne dansı?
Böyle work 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 eğlenceli bir şey.
Ağlayarak göbek attı diyorlar.
Yani hiç ağlamadım ama tabii onlar alışkın olduğu için belki ağlamamı beklemiş olabilirler. Artık ağlamıyorum, ağlatıyorum. Arkadaşlar teşekkür ederim.
Vay arkadaş. Hiçbir şey demiyorum Begüm. Begüm seni mutlu görmek hoşuma gitti. Hayret, eskiden her yayında ağlıyordun iki günde bir.
Ya çok saçma yani, olabilir, insan bazı dönemlerden geçiyor. Bunları konuşmaya bile gerek yok.
Artık ağlamayacak mısın? Artık seni ben bu platformda ağlarken görmeyeceğim mi?
Yaşayarak görelim. Kafam rahatladı diyorum. Hiçbir şey kafaya takmıyorum, umurumda değil.
Ne değişti peki?
Bakış açım.
Nasıl ba- mesela bana nasıl bakıyorsun mesela?
Bakışım. Güzel bakıyorum derin derin. Dümdüz. Bak bak böyle bakıyorum.
Çok derinlere bakma. Boğulursun.
Niye?
Katır teper söyleyeyim.
Katır kimmiş?
Hatır hatır. Hatır teper diyorum. Katır değil.
Allah umurumda değil yani.
Vallahi ben sana söyleyeyim.
Niye ben sana niye katır kim ya? Sen katırlarla mı takılıyorsun?
Hatır diyorum hatır.
Hatır kim ya? Benim,
Hatırım var diyorum senin. Arkadaşlar bakın ne olur öyle şeyler yazmayın. Sessiz.
benim kimseyle hatırım yok. Allah Allah. Hayırdır babamın şeyi mi? Allah Allah.
Begüm içecek misin artık onu? Bugün biter mi?
Hissede hissede içiyorum. Yavaş yavaş.
Açım açtı.
Ben de hissede hissede içerim biliyorsun. Yavaş yavaş.
Doğrudur yani. Doğrudur. Katır bir hayat olabilir.
Fena iç, iç.
Bak.
Evet. Neyse.
He, ondan mı bahsediyor? Ha, İlgilenmiyorum. Beni ilgilendiren bir konu değil. <laughs> Ne var? Ne yapmamı bekliyorsun?
Peki arkadaşlar.
Ne yapabilirim? He?
Begüm Polat'a bir selam vereyim, uğrayayım dedim. Bayağıdır biz Begüm Polat'la yayın yapmıyorduk. beş altı kaç ay yapmadık?
Bilmiyorum, tutmadım çetelesini de bayağıdır yapmadık.
üç dört ay olmuştur biz yapmayalı.
Üç dört ay yani biz yayın yapmadık ve şey, ben sana küstüm. Ben senden bayağı kötüydüm.
Evet, en son beni mahkemeye falan veriyordu arkadaşlar. Dün yaptık dün.
Tabii ki verebilirdim yani ama sonradan neden vermedim biliyor musunuz? Çünkü gerçekten kötü kalpli olmadığımı düşünüyorum. Ayrıyetten şöyle düşündüm. Begüm dedim, senin de biraz kızdırmışlıkların olabilir. Ondan sonra orta yolda durdum. Bir de sonra ben çok üzgünken bana mesaj attığı için şey yaptım. Tamam tamam dedim.
Ne zaman mesaj attım lan çok üzgünken?
Yok be, yayın için yazdı ya, şaka yapıyorum. Espri espri.
Tövbe estağfurullah. Peki Begüm'cüm öpüyorum seni. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, bay bay. Bay bay.
Ulan yayın yapalım mı dedik, üzgünken mesaj attın oldu ya.